Evet, dünyanın neresinde olursa olsun, özellikle zaten dünyada kayyumlar atanmıyor ama Türkiye'nin hangi ilinde, hangi ilçesinde olursa olsun bizler bu ülkenin sosyalistleri, devrimcileri, komünist şeyleri, e, kayyumların atanmasının karşısındayız. Kesinlikle halkın iradesiyle seçilen bir arkadaşımız tekrar, tekrar seçimlerle halkın oylarıyla gitmesi gerekiyor. Bu bugün e, Mustafa Başkanımız e, e, belediyemizi kazanmış, belediye başkanımız mevcut da o. E, bugün e, Mustafa Başkan atanan kayyum değil de Ovacık'ın tamamına atanan bir kayyum görmek gerekiyor. Bu ülkenin devrimcilerine atanan kayyumdur. Çünkü e, bugün e, Türkiye'de Türkiye'de tamamın ve yurt dışında yaşayan devrimcilerin, e, yurtseverlerin e, gözü Ovacık'ın üzerinde. Çünkü e, ilk bütün e, kurumların ilk örgütlendiği yer, ilk de şey yaptığı e, devrimci faaliyetlerin yürütüldüğü bir ilçede yaşıyoruz. Herkesin gözü burada. Dolayısıyla devlet bilinçli bir şekilde buraya kayyum atadı. Yani Mustafa Başkanımıza atma, atamadı. Yani bu ilçenin devrimcilerine, bu ilçenin aydınlarına, entelektüellerine, bu ilçenin yurtseverlerine tamamına kayyum atandı. Bugün dolayısıyla Mustafa Başkanımızla ayrı partilerde olabiliriz ama ilçemizin belediye başkanıdır. Belediye başkanı olarak kendisine saygı duyarız ve sürekli de bu, bu tür çalışmalarda kayyuma karşı mücadele etmede yanında yer alacağız.
Bu sene yapılan kayyum meselelerinde gerek Hakkari'deki kayyumun protesto mitinglerine de katıldık, Van'dakilere de katıldık. Gayet tecrübeliyiz. Eğer inisiyatif bize verilirse biliyor musunuz? Aynısını burada yapma gücümüz vardır. Gerek altmış sekiz kuşağı olarak gerekse kayyumlar konusunda Van'da veya Hakkari'de yaptığımız eylemlerle bizzat Dersimliler olarak gidip de katıldığımızdan çok tecrübeliyiz.
Şu anda Türkiye'de yapılan kayyum meselesi bence düşünsel olarak düşünüyorum. Ee, yoksul, yani halkın yoksullaştırılmasından kaynaklı bir gündem değiştirmedir. Ama kayyumu göz ardı etmememiz lazım diye düşünüyorum. Kayyum halkların ve halkın iradesine ket vurmaktır. Dünyada faşizm, faşizmin uygulamalarından bir tanesidir. Ve faşizme sonuna kadar da karşı çıkacağız.
Seçilmişlere kayyum atanmaması lazım. Zaten atanması bir suçtur. Ama Türkiye'de yapılan hiçbir suçun cezası kesilmediği gibi bununkinin de kesilmeyeceğinden gayet eminiz ama biz elimizden geleni yine yapacağız.
Kayyumdan önceki düşüncemi ilk önce ifade edeyim. Başkanımla beraber bir seçim sürecinde aynı zamanda İl Genel Meclis Üyesiyim Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Başkanımla beraber e, kar, yağmur, çamur demeden bu sürecin içerisinden geçerken çok büyük zorluklarla bu duruma geldik ve Ovacık Belediye Başkanımızla beraber seçim kazanmıştık. E, bugün e, halkın iradesini yok sayıp e, bizi bu duruma düşüren A K P hükümetinin E, kınıyor ve e, yeniden barışı tesis etmek için ve bu mücadeleyi büyütmek için devam edeceğiz. Daima başkanımızla beraber mücadelemiz ve Ovacıklarla beraber bu mücadele devam edecek.
Biz, biz bu dağların anahtarını kaybettik ama biz bu evlerimizin, bu coğrafyamızın, bu belediyenin anahtarını hiçbir tane güce, onursuzlara bırakmamak şartıyla burada direncimiz ve mücadelemizi devam edeceğiz. Tamam mı? O vano ke ma kuanê, yani dağlarımızın anahtarını kaybettik diyor, tamam mı? Aslında kaybettiğimiz değerlerimizdi, tamam mı? Ama o değerlerimizi şu anda tekrar Seyit Rıza'nın dediği gibi yerine getirmek için, o mücadelenin önünde durmak için bu bunlar bizim evlerimizdir. Bu belediyeler, bu halk hep bizim kapımız ve bizim evlerimizdir, tamam mı? O dağları, dağların anahtarını kaybetmemek için mücadelemize bu anahtara sahip olmak için bu kapılarda bekleyeceğiz. Bu anahtarı o kimselere sahip etmeyeceğiz, tamam mı? Onurlu devrimcileri bu mücadele önünde herkese bekliyor.
Hepinizin akşamdan beri ve birkaç günden beri duyduğu, meşgul olduğu sorunlardan birisi antidemokratik bir şekilde halkın iradesini gasp ederek kayyumlarla halkın e, baskı altına alınıp susturulmaya çalışıldığı bir ortamı yaşıyoruz. Sorunlarımız işsizlik, pahalılık, enflasyon, e, özgürlükler sorunu olmasına rağmen bu gerek e, konuyu yozlaştırmak, konuyu amacından saptırmak amacıyla yapılan bu e, antidemokratik davranışlar, yasalar, kendilerinin yapmış olduğu yasaları bile dahi çiğne, çiğneyebilecek kadar pervasızlaşan iktidarın geri adım atmasını sağlayabilecek olan halkın birlikte hareket edip, birlikte mücadele edip bir güç oluşturması, muhalefet oluşturması, muhalefetin birlikte hareket etmesi, demokrasinin tesis edilmesi için gerekli olan mücadele perspektiflerinin geliştirilmesi hepimiz için gerekli olan şey, bir şeydir.
Ee, Sayın Mustafa Sarıgül'ü halk olarak biz seçtik. Ee, her zaman yanındayız ve buradayız, alanlardayız. Ee, istedikleri kadar kayyum atabilsinler. Biz buradayız, başkanın yanındayız, hiçbir yere gitmiyoruz.
Kesinlikle ve kesinlikle halkın iradesi asla ve asla gasp edilemez. Seçilmiş bir başkan seçildiği görevinde sonuna kadar, görev süresi bitene kadar kalması gerekiyor. Ee, karşıyız kayyumlara. Ülke genelinde tamamen karşıyız zaten. Olmaması gerekiyor. Birilerinin siyasi rant uğruna yaptığı hiçbir şeyi tasvip etmiyoruz ve onaylamıyoruz.
Biz kayyumun Hangi ile atılırsa, hangi ilçeye atılırsa atılsın biz karşısındayız. Sonra Ovacık'a atılan kayyumun ana nedenleri büyük ihtimalle burada madenlerdir. Madenlere ruhsat izinler vermek, barajlara aynı şekilde tekrar canlandırmak ya da buradaki var olan arazileri tekrar değerlendirmek. Çünkü burada bir arazimiz daha vardı. O bir şekilde ihaleye çıkıldı, tekrar iptal edildi. Onun üzerinde rant geliştirmek. Yani yoksa burada bir amaç Ovacık Belediyesi'nde küçük bir ilçeyi alıp da şey yapmak değil. Burada aslında onun temelinde yatan daha farklı nedenler vardır. Yani burada kayyum ne yapacak? Borç bırakacak. Ne yapacak? Halkın elindeki olan varlıkları elinden alacak. Yoksullaştıracak. Bu halkın olan imkanları elinden alacak. Mesela Munzur Gözeleri Milli Park sahasıydı. Birinci derece sit alanıydı. İkinci derece sit alanına ilgili karar verildi. Ve bunun da önü açmak için yapılaşmaya açıldı. Ve bizim bütün gördüğünüz akarsuları fark ediliyorsa tüm yerde işletmeler açıldı ve, ve peyderpey açılıyor. Yani bu süreci hızlandırmak için zemin hazırlamaktır kayyumun.
Bu bir kayyum darbedir. Türkiye ezilen halklarına karşı yapılan bir darbedir. Özellikle Dersim bu konuda özne olarak görüldü. Birinci derece Dersim'e kayyum atandı, ikinci Ovacık'a. Bu gerçekten demin arkadaşlardan bahsettiği gibi şunu altını çizerek söylemek istiyorum. seksenin darbesinde burada panzerlere bağlanarak sürüklendiğim bir saate tanığım ve ben işkencede bacağımı kaybettim. Buradaki sürüklenmede de gözümü kaybettim. Şimdi devrimci e, yönümüzü ölçmeye çalışan kayyum darbelerine karşı sosyalist kimliğimizle birleşik mücadele biçimlerini yaratarak somut tahlillerin somut verileri üzerine hareket edeceğiz. Bu darbeye karşı, kayyum darbesine karşı Ovacık'ın tek bir yürek, tek bir güç ve bütün yapılan şeylerin planlı bir şekilde somut eylem biçimlerine dönüştürmesinden yanayım. Önerim bu yönde.